Tüm gruplar silah bırakmalı ve P K K kendini feshetmelidir.
İmralı'nın P K K kendini lağvetmeli çağrısına Kandil'den cevap geldi. Örgüt, bugünden geçerli olmak üzere ateşkes ilan ediyoruz açıklaması yaptı. Kandil'den gelen cevabın ardından DEM Partili Tuncer Bakırhan kameralar karşısına geçti. Abdullah Öcalan için özgürlük istedi. Bakırhan, DEM Parti meclis toplantısı öncesinde konuştu. Öcalan'ın çağrısına önem verdiklerini söyledi.
Bu çağrıya çok büyük anlam ve kıymet biçtik.
Sürecin hızlı ilerlemesi için kamuoyuna seslenen Bakırhan, herkese sorumluluk düştüğünü belirtti.
Bu çağrı sadece yapılan bir çağrı olarak kalırsa yazık olur. Çatışma ve şiddet olmasın, demokratik zeminde sorunlarımızı çözelime kim niye karşı çıkabilir?
DEM Partili eş genel başkanı Tuncer Bakırhan sözlerinin devamında Abdullah Öcalan'ın cezaevinden çıkartılmasını istedi. Özgür koşullarda çalışmalı dedi.
Bu vesileyle Sayın Öcalan'ın özgür çalışma ve yaşam koşulları da oluşturulmalıdır. Sayın Öcalan'ın demokratik mücadelesini özgür bir ortamda yürütmesi de aynı zamanda artık bir e, zorunluluktur.